Gördüğünüz bütün ürünleri üreten kişi diyebiliriz aslında. Biz şimdi birazdan tek tek anlatmış olacağız. Güzelliğimizden sağlığımıza kadar, o koyu sohbetlerimizin vazgeçilmesi, kahveye kadar birçok ürünün tanıtılmasını birlikte yapmış olacağız. Tabii ki de ne işe yarıyor bunu da söylemiş olacağız aslında. Dünya çapında tanesiyle satılırsa Aydın'a, Türkiye'ye en büyük katma değeri sağlayacak olan gıdalardan bir tanesinden bahsediyoruz aslında. İncir katma değeri en yüksek ve aynı zamanda sağlığımıza etkisi de bir o kadar fazla tabii ki de. Ama biz ne kadar değerlendirebiliyoruz? İşte böyle pakete girdiği zaman katma değeri daha fazlasıyla artmış oluyor tanesiyle. Artık gerçekten incir çekirdeğinin tanesi satıldığı zaman bizler biraz daha kazanmış olacağız. Üreticimizin de ülkemizin de değeri artmış olacak. İşte bu şu anda anlatacaklarımız aslında bunun için bir fırsat. Buna olabileceğine dair bir örnek. Çünkü incir çekirdeğinden üretilen yağlardan kolonyası da sabununa kadar birçok şey anlatmış olacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben anlat anlat bitiremem. <laughs> Siz zaten üretmişsiniz. Ben sizin anlatmanızı rica edeceğim ama öncesinde sizi kısaca bir tanımak istiyorum. Emekli öğretmensiniz. Bu işe nasıl başladınız? Neden başladık?
Çok çok teşekkür ediyorum. Konuyu çok güzel bir şekilde özetlediniz. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için sizlere ayrıyeten teşekkür ediyorum. Denge TV'den ekibi olarak.
Bizler de çok teşekkür ederiz.
Şu anda ekranları başında bizleri izleyen çok değerli seyircilerimize de sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Evet, çiçeği burnunda bir emekli öğretmenim ben karşınızda. Yaklaşık bir ay önce emekli oldum. 32 yıllık memuriyet hayatıma çok güzel duygularla veda ettim. 1968 doğumluyum, Nazilli doğumluyum. Evliyim, 3 çocuk babasıyım. Kendim sınıf öğretmeniyim. Bu 32 yıllık yaşamımda yaklaşık bir 5-6 yıllık öğretmenlik yapabildim. Gerisi hep idarecilikti. Çocukları çok seviyorum, öğrencileri çok seviyorum. Sınıf öğretmeni olmamdan dolayı onlarla birlikte olmak bana çok büyük bir keyif ve mutluluk veriyor. Bu süre zarfında yine sağlık alanında da, tıp alanında da kendimi yetiştirmek için uğraştım. Açık öğretim Sağlık Kurumları Yöneticiliği bölümünü de bitirdim. Yani kendimi yetiştirmek için uğraşıyorum. Bu hayat böyle devam edecek. Bunun sonu yok.
Zaten gelişim bir serüven. Bunun da bitmesini çok da beklemeyiz değil mi?
Aynen, aynen.
Doğumdan ölüme kadar.
Aynen.
Şimdi yaptığınız iş bizler için çok değerli. Aslında Aydın ve ülkemiz için de gerçekten en güzel meyvemize artık böyle katma değerini kat kat vermişsiniz. İncir çekirdeğinden birçok şey üretilmiş burada. Hem sofralarımıza hem güzelliğimize hem de sağlığımıza dair. Biraz bu serüvenden de bahsedelim mi? Nasıl başladık? Şimdi incirin çekirdeğini çıkarmak o kadar da kolay olmasa gerek. Şimdi önünüzde şöyle bir tabak var ama nedir bu?
Evet.
Neden böyle bir şeye gereksinim duyduk?
Tamam. Şimdi biz 2009 yılında kızımla birlikte TÜBİTAK Bu Benim Eserim projesine katıldık.
O projede yine yöremizin ürünlerinden olan kantaron yağını tanıttık. Kantaron yağı zeytinyağının içerisine konulup o bitkinin zeytinyağına bıraktığı vitaminlerle müthiş bir değer kazanan üründü. Biz sanıyorduk ki bunu herkes tanıyor. Yani bu çok fazla ilgi çekmez diye düşünüyorduk ama öyle değilmiş. İzmir'de fuarda TÜBİTAK Bu Benim Eserim projesinde biz ürünümüzü sergiledik ve çok büyük ilgi gördü. Tabii devamlı araştırma halindeyiz. Devamlı çevremizdeki bütün etkenlerin hepsini gözlüyoruz. İyi bir gözlemciyiz. Ve yaşamış olduğumuz yerde incirin başkenti. Aydın incirin başkenti ve en iyi incirin yetiştiği bir yer.
Evet.
İncir, Dutgiller familyasından bir bitki ve 700'den fazla da çeşidi var. Ficus carica dediğimiz incirimiz ticari manada kullanılan bir incir. Sıcağı seven bir incir. Çiçeklerini meyvenin içinde saklayan bir bitki. Bu da çok önemli. İncirin oluşumunda da erkek incir ve dişi incir olmak üzere iki tane incir var. Biz erkek incire yöresel ismiyle iğlek deriz, top deriz. Bu erkek incirin içerisinde, o meyvenin içerisinde sinekler vardır. İşte Mayıs'ın sonunda, Haziran'da o sinekler çıkar ve dişi incire gider. Dişi incir de çok sert bir meyvedir ilk oluşum aşamasında. O sinekler o kadar hassastır ki normalde şöyle dokunduğunuz zaman ölür veya üflediğiniz zaman yine ölür. Çok hassastır. Dişi incir de çok serttir. Ama o sinek geldiğinde dişi incir kendisini açar. Erkek incirden gelen o sinek aşılamayı yapar. Bütün incirlere dolaşır. Böyle bir güzellik var. Böyle bir oluşum var.
Mucize var aslında değil mi? Ne kadar güzel bir şey.
Evet, çok ilginç. Çok ilginç. Ve bu güzellikte incir ağacı mesela yanardağların olmuş olduğu yerlerde, tamamen tarımın hiçbir şekilde yapılamayacak olduğu yerlerde bile yetişir. Üzerinde 1200'den fazla canlı türünü barındıran bir bitkidir, bir ağaçtır incir ağacı ve bu oranıyla da incirin dağılması sağlanır. Çok enteresandır. Şimdi biz incirimizin içerisindeki bu çekirdekleri çıkardık. Şu bizim incirimiz. Bakın.
Hı hı.
Bu incirimizin içerisinde gördüğünüz gibi 100-150'ye yakın çekirdek var. İşin sırrı aslında incirin içerisindeki bu çekirdekleri çıkarmak. Biz onu başardık. Yaptığımız iş o. Çıkardıktan sonra çekirdekleri bunun yağını elde ettik.
Ama ben size isterseniz incirle ilgili kısa bir tarihçe bilgi vermek istiyorum.
Tabii ki de.
Yani bunun dini manada, mitolojik manada nelere geldiğinden bahsetmek istiyorum.
Çok seviniriz. Tabii hocam.
Hazreti Adem ve Hazreti Havva biliyorsunuz incir yaprağıyla örtünmüş. İlk örtünme bununla başlamış. Budizm'de mesela Siddhartha Gautama incir ağacının altında ilham alarak otururken ilham almış incir ağacının altında. Yine Musevilerin Fısıh Bayramı'nda baş yiyecek, yenmesi gereken yiyecek incir. Yunan ve Mısır uygarlıklarında yapılan olimpiyatlarda kazananlara incir hediye ediliyor, incir takdim ediliyor ve aynı zamanda başlarına taç olarak incir yaprağı ve zeytin yaprağından oluşan taçlar takılıyor. Yine İncil'de, Hristiyanlarda İncil'de mesela çölde sayım 20'de şöyle geçiyor bakın incir. Neden bizi bu korkunç yere getirmek için Mısır'dan çıkardınız? Ne tahıl, ne incir, ne üzüm, ne de nar var. Su bile yok. Yine İncil'de Hakimler 9'da bunun üzerine hakimler incir ağacını gel kralımız ol dediler. İncir ağacı ise tatlılığımı ve güzel meyvemi bırakıp ağaçlar üzerinde sallanmaya mı gideyim diyor. İşin asıl noktasına gelmek istiyorum ben şimdi. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala bize Tin suresini buyuruyor. Tin incir demek. Ve tini ve zeytuni diye başlıyor sure. Yani incire ve zeytine yemin ederim ki diyor Allahü Teala. Onun yemin etme gibi bir lüksü yok. Sadece incirde ve zeytinde bir şey var. Bunları ben size hedef gösteriyorum diyor bizce.
Evet.
Bu kadar bütün kutsal dinlerde, mitolojide yer alan incir, anavatanı Türkiye olan, anavatanının başkenti Aydın olan incir, peki bizde gerekli değeri bulabiliyor mu? Bununla ilgili Anadolu'da birçok söz söylenmiş. Ama maalesef bu sözlerin hepsi de inciri övme amaçlı değil de inciri yerme amaçlı söylenmiş. Ben size birkaç tane örnek vereyim.
Tabii tabii.
Mesela ocağına incir ağacı dikmek sözümüze.
O da incirin odunun yanmamasıyla alakalı gibi bir şey mi? Neden böyle bir şey yani?
Şöyle, şimdi incirimizin çekirdeği Biz dişimizle kırdığımız zaman bunun içerisindeki yağı alabiliyoruz.
Hı hı.
Diğer türlü her şeyi kırıp ezen mide ve safra bile incirin çekirdeğini kıramıyor. Çekirdek dışarıya atılıyor.
Hmm.
Kuşlar inciri, bu güzel nadide inciri ağızlarıyla aldıklarında çekirdekler ağızlarında kalabiliyor veya kuşların taşlıcası bile incirin çekirdeğini kırıp ezemiyor. Kuşlar da sıcak ortamları seviyorlar. Genellikle bu sıcak ortamlar da özellikle kışın işte terk edilmiş, kullanılmayan evlerin ocaklarının başlarıdır. Oraya gidip orada pisliklerini yaptıklarında bu çekirdek uygun bir ortama düşerse oradan tekrar incir ağacı çıkıyor. Şöyle ki mesela görüyorsunuzdur dağların, kayaların tepelerinde, evlerin saçaklarında incir ağaçları çıkmıştır. Bunu oraya gidip diken herhangi birisi yok. Tamamen işte rüzgar yoluyla, kuşların taşımasıyla, insanların taşımasıyla ortaya çıkan oradaki incirdir.
Evet. Evet.
Yani ocağına incir ağacı dikmek demek de o kuşun oradaki pisliğinden dolayı çıkan incir ağacını aslında anlatır bize. Ama halk arasında bu maalesef kötü olarak, kötü bir söz olarak değerlendiriliyor. Onun dışında mesela,
Aslında değeri biraz daha çok geç anlaşılmış. Mitoloji tarihinde, yani mitolojilerde çok fazla görüyoruz ama günümüze gelmesi biraz zaman almış herhalde.
evet,
Ki dediğiniz gibi biz bunun değerini zaten biliyor olsaydık şu anda incir zengini olurduk.
aynen.
Yani birçok ülke petrol zengini olabilir ama incir zengini olmak için de çok fazla fırsatımız var aslında elimizde, değil mi?
Diyorlar ki bakın,
Çünkü incir çekirdeğinin tanesiyle gerçekten güzelliğimize ve sağlığımıza dair birçok şey yapılabiliyor.
evet. Sonra mesela bakın diyorlar ki <laughs> darı unundan baklava, incir ağacından oklava olmaz. Yine işte incir babadan, zeytin dededen. Mesela bir tane daha var çok ilginç. İncir ağacından düşen iflah olmaz derler. Sanki yani ceviz ağacından düşen, <laughs> kestane ağacından düşen iflah olur mu? Tabii ki incir ağacı çok hassastır, yani kırılgandır. Bunu anlatmak maksadıyla söyleniyor ama bir de mesela bir çuval inciri berbat etti sözü var.
Evet, en çok duyduğumuz değil mi?
Hastane önünde incir ağacı, doktor bulamadı bana ilacı, yine türkülerimizde geçiyor.
Aynen, evet.
Ama en ilginci de incir ağacını doldurmaz sözü.
Neşet Ertaş'ın türkülerinden bildiğimiz.
Pardon, incir çekirdeğini doldurmaz sözü.
Çekirdeğini. Evet.
Yani Halbuki bu incirimizin çekirdeği tamamen hazine dolu.
Evet. Ben şimdi söylenen atasözlerini, o türküleri bir kenara bırakmak istiyorum. Kimisi çok güzel, kimisi gerçekten yeren bir şey ama iyisiyle kötüsüyle incir bizim incirimiz.
Evet. Aynen.
Hocam şimdi önünüzdeki tabakta gerçekten bir meyvesi var, çekirdeği var. Bir de o üstündeki nedir? Posası demiştiniz galiba.
Evet.
Üretiminden sonra elinize kalan şey o mudur sizin?
Aynen. Şimdi
Peki o posayı herhangi bir şekilde değerlendiriyor musunuz?
tabii ki.
Nasıl değerlendiriyoruz?
Şimdi şöyle, incirimizin içerisindeki bu çekirdekleri çıkardıktan sonra biz soğuk pres sıkım ile şu görmüş olduğunuz yağı elde ediyoruz. İncir çekirdeği yağımızı.
Evet.
Bu yağımızın içerisinde de çok yüksek oranda omega 3 ve E vitamini bulunmakta. Omega tabii ki, tabii ki.
Hocam şöyle biraz ters çevirebilir miyiz yağ kısmını? Hı hı.
Çekirdeklerin yağını alabilmek için biz soğuk pres yöntemimizde yaklaşık %70-80 oranında yağını alabiliyoruz.
Hı hı.
Bunun %20-25'lik bölümü şurada kalıyor, posada kalıyor.
Evet.
Posamızda kalıyor. Bu posamızı da toz haline getiriyoruz. İşte sizin sormuş olduğunuz kahvemiz o.
Evet.
Peki bunu niye yaptık diyeceksiniz. Yani
Ben hemen şöyle göstermenizi rica edeceğim. Şöyle vereyim.
tabii ki.
Arkadaş da göstersin. Kahve dedik efendim. Sofralarımızın hani o sohbetlerimizin vazgeçilmezi kahvemiz var ya. İşte incir çekirdeği kahvesini yapmış hocamız Hasan Tuna. Bununla da ilgili hocam nasıl yaptınız? Bir kere daha anlatır mısınız?
Tabii ki. Şimdi bu kahvemizin içerisinde bizim omega 3 ve E vitamini var.
Evet.
Omega 3 en fazla somon balığında bulunuyor olarak biliyoruz biz.
Hı hı.
%35 oranındadır. İncir çekirdeği yağımızda ise %41 omega 3 var. Artı E vitamini var. Aynı yağımızın içerisinde. E vitamini hücre yenileme, cilt güzelleştirme özelliği olan bir vitamin. Ya bize de çok ihtiyaç olan bir vitamin.
Evet.
Mesela zeytinyağında 12 mg E vitamini var. Argan yağında 70 mg var. Bayanlar onu ciltlerinde kullanıyorlar ki çok yüksek bir oran. İncir çekirdeği yağımızda tam 445 mg E vitamini bulunmakta.
Yani o hani çok bildiğimiz piyasada argan yağının çok daha fazlası.
6-7 kat fazlası.
Evet.
Şimdi biz çekirdekten yağımızı aldık. %70-80 oranında. %20, %30 aynen bunun içinde duruyor, posada duruyor. Bunu toz haline getirdik ve kahve dedik. Çünkü neden kahve dedik? Türk insanında kahve içme alışkanlığı çok fazla.
Evet.
Hiç olmazsa Türk kahvesinin içerisine bu incirimizin tozundan bir miktar koysun ve Kahve içerken sağlık bulsun.
Evet.
Omega 3 ve E vitaminini alsın vücuda. Onu amaçladık. Onun için bunu kahve ismiyle.
Talep görüyor mu hocam? Tadı nasıl?
Tabii ki.
Şimdi biz yayından sonra da tadına bakacağız aslında ama çok merak ettim çünkü hiç içmedim.
Bakalım birlikte içelim. Hı hı.
Yani bugüne kadar ilk defa denemiş olacağız. Biraz yapımından da bahseder misiniz? Şimdi böyle gördüğümüz zaman bunu tek mi kullanıyoruz, normal kahveyle birlikte mi?
Şöyle, aslında bunun bir kahve özelliği yok. Yani tek başına bunu yapmaya kalktığımız zaman biz böyle bir tel ve kahve özelliği yok. Türk kahvesiyle birlikte pişirmemiz gerekiyor bunu. Bir ölçek Türk kahvesinin içerisine yarım ölçek veya çeyrek ölçek kendi isteğinize göre veya bir ölçek kullanabilirsiniz içerisinde.
O zaman farklı şekillerde de kullanılabilir. Yani pasta, börek, çöreklerde de yine deneme amaçlı bazı tatlandırmalarda denenebilir değil mi?
Aynen. Tabii ki, evet.
Çünkü ben mesela şeyi biliyorum, incir çekirdeğiyle yapılan ekmeği biliyorum hocam. Öncesinde de konuşmuştuk ya hocam bunu başka nerelerde kullanıyoruz diye.
Evet. Evet.
Mesela biz öyle ekmek yapıyoruz, incir çekirdeği, incirli ekmek yaparız.
Çok güzel.
Bazen öğütürüz, iyice kaynatırız. Ondan sonra öyle de yapmaya çalışırız. Hocam yağlardan biraz bahsetmenizi isteyeceğim. Argan yağına göre çok daha fazla özelliği olan bir yağdan bahsetmiş olduk.
Tabii ki.
Bunun cildimize faydaları bu vitaminlerin dışında nedir? Nemlendirme özelliği, koruyuculuğu, biraz daha nasıl farklı özellikler sunar bize?
Şimdi biraz önce size anlattığım gibi içerisindeki bizim Ege Üniversitesi'ne yaptırmış olduğumuz analizdeki o E vitamini oranının çok yüksek olması cildimizin, özellikle bayanlar buna çok çok dikkat ediyorlar. Güzelliğinde çok önemli. Bunu direkt cildimize sürüyoruz.
Evet.
Ve cildimize sürdüğümüz zaman da kırışıklık, sarkma, gözaltı torbaları, kazayaklar, siyah noktalar, sivilceler bunlar da çok fazla bir şekilde etkili. Yani kırışıklıkları önlüyor. Yaşlanma belirtilerini geciktiriyor daha doğrusu öyle diyelim ve aynı zamanda bunu tedavi ediyor.
Evet. Evet. Bir de sabunumuz var. Şimdi iki çeşit sabunumuz var.
Hı hı.
Arkadaşlarımız şöyle ben genel anlamda bir göstermiş olacağım. İncir çekirdeği sabunu bir tanesi, evet şöyle zaten ekranda da görmüş oluyoruz. Bir tanesi hassas ciltler için, bir tanesi de normal ciltler için. Her ikisi de incir çekirdeğinden yapılmış. Aynı zamanda besleyici ve nemlendirici özellikleri de mevcut. Şöyle çok çok da güzel kokuyor sevgili seyirciler. Bunu da belirtmek isterim. Bütün ürünler zaten çok güzel <laughs> kokuyor ama hocam şimdi bu sabunları yapmak nereden aklımıza geldi? Hemen şunu da göstermek istiyorum. Şöyle bir de setimiz var. Bu da yine tam bir hediyelik değil mi? Bizim kültürümüzü tanıtmak adına inciri en güzel gösterebileceğimiz paketlerden bir tanesi herhalde.
Evet.
Ben böyle kısaca göstereceğim. Sonrasında sizin anlatmanızı isteyeceğim hocam.
Hı hı.
Şimdi kremler de var. Özellikle bunları da göstermek istiyorum. Maskesi ve çekirdeğinin kremi de var şimdi böyle. Bu da yine bizim cildimize dair yine besleyici özelliğe sahip. Özellikle maskesi ve Kremi kadınların en çok dikkat çektiği ürünlerden değil mi?
Evet.
Ama özellikle bir tanesi var ki gerçekten çok güzel kokuyor ve tabii ki de kolonyası, incir kolonyası, incir çekirdeği, incir kolonyası. Bu da yine sizin kendi markanız. Şöyle göstermiş olacağım ben.
Evet.
Biraz kullandık, onun için arada bitmiş olabilir ve tabii ki de sıvı sabunu. Artık özellikle son zamanlarda koronavirüsle ilgili en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi bol bol hijyenimize dikkat edelim.
Evet.
Kolonya kullanalım, sabunları işte daha fazla elimizi yıkayalım gibi. Hepsinin özellikleri farklı farklı. Sadece buna aslında sıvı sabun dememek lazım. Ellerimizi hem koruyor hem nemlendiriyor hem de yine diğer etkileri de birlikte gösteriyor diyebiliriz. Çok fazla çeşit var. Aslında anlatamadığımız bazı ürünler de var, çeşitler de var burada ama şimdi kaç çeşit, tabii incir cipsi de yine bu ürünlerimizin arasında. Bunu da şöyle uzaktan göstermiş olalım. İncir cipsi şöyle. Hocam bir sürü ürün var. Herhalde bir 10-15 kalem ürününüz mevcut. Zaten incir başta var.
Evet.
O da ayrı bir şey değil mi?
Evet.
Şimdi bizim satış yerimiz nerededir? Ne yapıyoruz? Bunları pazarlama noktasına geldik mi? Şu an sadece tanıtma aşamasında mıyız?
Hı hı. Şimdi biz bunu Kuyucak, Pamukören'de kendi iş yerimizde pazarlıyoruz. Tüm Türkiye'yi pazarlıyoruz. Ve şunu da internet satışımız var.
İnternet satışımız var mı?
Ve şunu da söyleyeyim. Bu incirimizin çekirdeğinin çıkış noktası Pamukören'dir. Kuyucak Pamukören'dir. Onun altına özellikle basarak söylemek istiyorum. Müsaade ederseniz bu incir çekirdeği yağımızla ilgili biz biraz önce cildimizde kullanımıyla ilgili bilgi verdik.
Tabii.
Bunun aynı zamanda içerek bilgisini de vermek istiyorum ben size.
Tabii tabii. Buyurun hocam.
Bu yağımızın içerisinde omega 3 var. Yani bizim elzem olarak almamız gereken omega 3 yağı var. Ve bu omega 3 yağımız da içtiğimiz zaman direkt ağız yoluyla bunu her gün içiyoruz biz. Normalde sağlıklı bir kişiye spreyli bir şişede ürünümüz 2 sprey olarak içmesini tavsiye ediyoruz.
Evet.
İçtiği zaman omega 3'ün faydaları olan öncelikle beyinle ilgili sıkıntılarında, yani unutma, bunama, dikkat eksikliği, zeka gelişimi, işte Alzheimer, Parkinson gibi ciddi rahatsızlıklarda, kalp damarla ilgili sıkıntılarda, damar tıkanıklığı, damar sertliği, kolesterol ve trigliseritte özellikle. Aslında kısacası bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için biz yağımızı direkt içiyoruz. Yani öyle bir ürün ki incir çekirdeği yağı hem içilebiliyor hem cildimize sürebiliyoruz. Tabii sizin buyurduğunuz gibi biz incirimizin çekirdeğini çıkarınca bunu ne yapabiliriz diye düşündük. Yani neler yapabiliriz? Şu anda mesela kozmetik alanında birçok ürün var ama gerçekten söylüyorum, bu ürünü biz cildimizde kullandığımızda diğer ürünlerin hiçbirisini kullanmıyoruz.
Özelliği şu, en büyük özelliği, biz yağımızı cildimizde kullanırken özellikle gözümüzün kenarlarına sürmeyi tavsiye ediyoruz. Hiçbir ürünü de gözün kenarında kullandırmazlar çünkü en hassas yerimizdir bizim. Hemen sürdüğümüzde içinde kimyasal esans koruyucu katkı maddesi olan ürünleri göz kenarlarımızda kızarma ve alerji yapar. Bu ürünümüz %100 saftır.
Tahriş ediyor, evet.
Aynı zamanda bayanlar için burası çok önemli. Kıllanma ve tüylenme yapmaz ürünümüz. Çünkü içerisinde E vitamini bileşeni olan gamma tekaferol var.
Hı hı.
Diğer ürünlerde ise alfa, beta, delta var. Bunda gamma tekaferol bulunmakta. Tabii böyle kıymetli asıl hazine bu. İncir çekirdeği yağı. Bu hazineyi biz ulaştıktan sonra bunun işte kremini, kahvesini, maskesini, efendim banyo sabununu, diğer peeling sabunlarını, kolonyasını yaptık. Ki onlar da çok güzel bir şekilde satılıyor. Bayanlar özellikle çok müthiş tercih ediyorlar. Sağ olsunlar. Tamamen saftır bunlar. Kremimizde mesela bitkisel kremimizin içerisinde incir çekirdeği yağı var. Hem cildimizi nemlendirir, hem cildimizi besler. Yaşlılık belirtilerini ortadan kaldırır kremimiz. Bakın.
Ki deneyeceğim ben yayın sonrasında gerçekten bu kremlerden.
Evet.
Çok da güzel kokuyorlar hocam gerçekten.
Evet.
<laughs>
Yine maskemiz var.
Maskede.
Maskemizin içerisinde de bitkisel krem, incir çekirdeği yağı ve incir çekirdeğinin tozu var. Maskeyi cildimize sürüyoruz. Yaklaşık bir 10 dakika bekliyoruz. Elimizle peeling yapıyoruz, temizliyoruz. Bu cildimizdeki siyah noktaları, ölü hücreleri peeling yaparak temizleyen bir maskedir. Yine biraz önce sizlerin de buyurduğu gibi bizim sabunlarımız var. Sabun tamamen orijinaldir. İçerisinde incir çekirdeği yağı ve incirimizin çekirdeği vardır. Bu çekirdek vasıtasıyla cildimizi yıkarken cildimizdeki siyah noktaları, ölü hücreleri peeling yaparak temizleyen bir sabundur. Biz bunu iki şekilde yapmaya çalıştık. Birincisinde çekirdeklerimiz birazcık daha büyük parçalar halinde, diğerinde ise toz halinde.
Toz halinde. Evet.
Yani bu koyu renkli olan ürünümüzü biz hassas ciltlerde, diğerini normal ciltlerde olarak sunuyoruz ve öneriyoruz.
Evet. Üzerinde zaten Kuyucak Aydın diye de yazıyor. Bunu da belirtmiş olalım.
Evet, evet.
Şimdi daha başka neye değinelim hocam? Hepsi gerçekten çok güzel. Kolonyamızdan sabununa kadar, işte incire kadar, cipsine kadar birçok ürünümüz mevcut. Eksik kalan bir şey var mıdır ürünlerimizle ilgili? Daha fazla nasıl anlatabiliriz? Alternatifleri nasıl sunabiliriz?
Şimdi içinde bulunduğumuz ortamdan dolayı, yani şu anda hakikaten dünya çapında küresel bir virüs olan koronavirüsünde hijyen çok önemli. Bizim burada sunmuş olduğumuz incir çekirdeği kolonyamız ile, incir çekirdeği yağı sıvı sabunumuz ile bu temizliğimizi son derece güzel bir şekilde yapabiliriz. Ve yine de bağışıklık sistemimizi bir kere daha altını çizerek söylüyorum, incir çekirdeği yağımız ile yükseltebiliriz.
Bu ürünlerimizi biz İncir X markasıyla sunuyoruz. İncirçekirdeğiyağı.com sitemizde, inciryağı.com sitemizde tüketicilerle buluşturuyoruz. İşin yapılması gereken boyutu aslında bence bu. Yani incirimizi ham madde olarak satmak yerine bu şekilde mamullere dönüştürerek sunmak, bu şekilde mamullere dönüştürerek katma değer sağlamak en önemlisi. İnşallah bunu bizler başarmak için yola çıktık ve başaracağız.
Evet, ben de inanıyorum çünkü gerçekten buradaki tablo biraz da böyle yakından görmek lazım diye <laughs> düşünüyorum. Yani bizim incirimizden yapılan kahveden sabuna kadar, işte yağından yapılan bu güzellik yağlarına kadar, kremlerine kadar hepsi ayrı bir değer. İşte budur değil mi katma değer sunmak?
Evet.
İncire, incirin çekirdeğine, suyuna, yağına kadar, artık posasına kadar katma değer sunmak dediğimiz şey de budur. Evet. Hocam çok teşekkür ederim. Çok güzeldi ama sormak istiyorum, eklemek istediğimiz var mı? Benim tarafımdan eksik kalan bir durum söz konusu mu?
Çok çok teşekkür ediyorum. Bize bu vakti ayırdığınız için, bizi burada misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bir kere daha alacağız zaten. İlerleyen zamanlarda mutlaka almak istiyoruz. Sizin o girişimcilik tarafınızı biraz daha anlatmak istiyoruz.
Tabii ki.
Biz sağlık vaktinde biraz daha sağlık yönümüze değinmiş olduk.
Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, Sağlık Vaktinde emekli öğretmen girişimci Hasan Tuna ile birlikteydik. Artık gerçekten çekirdeğiyle birlikte katma değer sağlayabilecek güce sahip olan inciri konuşmuş olduk efendim. Ocağımıza incir ağacı dikmek değil de ülkemizin katma değerini incirle sağlamak için gerçekten böyle örnekleri bir bir göstermek gerektiğine inanıyorum. Sabunundan artık böyle yağına kadar, cipsinden kahvesine kadar, hediyelik eşyalarına kadar birçok ürün var şimdi bizim önümüzde. Ve tabii ki de bunları nereden almak lazım? Yine bilindik noktalardan almak lazım diyelim. Biz Sağlık Vakti'ni burada noktalayacağız. Biz çok teşekkür ediyoruz Hasan hocamıza, Hasan Tuna'ya. Sağlık Vakti'ni noktalıyoruz efendim. Şimdi hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Kaybettiklerimiz.